Bundan sonra şu motordan inmez.
Evet, zirveye çıkarız demiştik. Aha da zirve. <laughs> Ama artık bu, buradan sonra motorlar gitmez. Abartmıyorum, belki seksen seksen beş derece eğim var. Neredeyse. Evet, Yusuf abi de geldi. Şimdi, şimdi şöyle yapacağız.
Geldik zirveye zaten.
Motorları buraya çekeceğiz. Sırt çantamızı, yiyecekleri alıp zirveye doğru biraz yürümeye çalışacağız. Oradan da görüşmek üzere.
Bu kadar yerde aslında öyle bir tırmanış da yapmadık ya.
Abi oksijenden kaynaklanıyor.
Bundan dolayı mı?
Tırmanış devam ediyor. Abartmıyorum. iki bin metre yüksekliği geçtik.
Of.
Karşıdaki karı gördünüz değil mi? Çok acayip sinek var. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama.
Bakın
Felaket sinek var. Abi biz buradan geçmeyelim.
şurası geç ya, yapacak bir şey yok. Uf be. Sineklere bir bak. Ahmet, şunun güzelliklere bir bak. Allah aşkına.
Yusuf abi de burada. Çantayı ona devrettik.
Öldüm bittim.
Arkadaşlar çok dik bir dağ. Gerçekten çok dik bir dağ.
Abi.
Uçurum. İşte karlı dağlar burada.
Oy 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 oy. Abi devreye çıkamıyoruz biz.
Zirveye doğru tırmanış devam. İşte yeraltı sularının kaynağı bunlar. Karlar erimeye başlamış. Hala kar duruyor. Sis çöktü. Görüş mesafesi çok azaldı. Erkan orada. Evet, devam ediyoruz. İşte görüyorsunuz. Haziran'ı geçti. Haziran'ın sonuna geliyor. Hala kar var. Buraya gelip de kar yemeden olmaz tabii. Hmm. Bulgur bulgur olmuş. En sevdiğim. Evet. Hop.
Vallahi bir kayarsan aşağı kadar inersin, gitme. Duramazsın.
Doğru. Doğru söylüyor. Sis çöktü. Sis gelmeye devam ediyor.